Geldik kısa devre değerlendirmesine. Öncelikle kısa devre değerlendirmesini kısaca bir açıklayalım. Ondan sonra karşılaşabileceğiniz sorunlara da bakacağız. Evet, burada tüm operandlar ve operatörler değerlendirilmeden sonucun belirlendiği bir ifade. Hocam, nasıl olabilir bu iş? Örneğin şöyle elinizde bir ifade var. Bakın, çarpma ifadesi. Bu çarpmanın A sayısı 0. Eğer burada A sayısı 0 ise zaten bu bölüm 0 çıkacağı için ikinci kısmı hiç değerlendirmeye gerek yok. Bu bir kısa devre değerlendirmesi oluyor. Kısa devre değerlendirmesinde devre dışı kalan sorunlardan bir tanesi özellikle döngüler konusunda devre dışı kalabilirsiniz. Örneğin şöyle bir şey dediniz. Index küçük eşit length olsun ve list index value'dan farklı olsun. Bu herhangi bir value olabilir. Fark etmez. Bu şart hiç sağlanmadığını düşünelim. Böyle bir durum hiç sağlanmadı. İkinci tarafın hiçbir anlamı kalıyor mu? Kalmıyor. Bunun sebebi ne? Buradaki and ifadesi. Bakın, döngülerinizi kurarken, if şartlarınızı oluştururken and'lerinizi ve or'larınızı çok dikkatli kullanın. Aksi takdirde bu şekilde bir kısa devre dışı kalma sorunu yaşayabilirsiniz. Burada bu durumu açıklıyoruz biraz daha. Burada Ruby, Perl, ML, F#, Python tüm mantık operatörleri kısa devre olarak değerlendirilebilir. Ve bunlarla da kısa devre sorunu yaşayabilirsiniz. Burada yine bir potansiyel yan etki var. Şöyle ki, örneğin A büyük B dediniz. Tamam. Burada hiçbir sorun yok. A büyük B. Fakat B'yi bir arttırdınız. Şimdi B burada 2 iken burada bir anda 3 oldu. Bu programınızda bir sorun yaratabilir mi? Aman dikkatli olun. Özellikle bu şekilde ifadelerde değerlendirme yaparken artı artı kullanmak, eksi eksi kullanmak dikkatli olmanız gereken bir durum. Tabi buradaki or ifadesini de hiç söylemiyorum. And, or ifadeleri de dikkatli olmanız gereken diğer bir durum. Diyeceksiniz hocam bunu B artı artıyı buraya koymayarak başka yere koyabilir miyiz? Ona göre bir kod yazarsınız. Ya if şartlarınızın sayısını arttırabilirsiniz. Daha okunaklı bir kod yazabilirsiniz bunun yerine. O bölüme hiç girmiyorum. Size bırakıyorum. Örneğin burada bir if şartı yaptığınızı düşünelim. Birinci if şartınız şu olur. İçindeki if şartı da şu olur. Ondan önce de B'yi arttırırsınız gibi. Kod yazmayı burada size bıraktım. Geldik atama.